Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Ömer?
PUBG oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, Ömer'in de kanalı var. Oraya da abone olmayı unutmayın lütfen.
Ömer İnel. Ö büyük, İ büyük.
Evet, sonunda böyle çizgi X 1 i falan filan var. Ömer rütbeli aç. Rütbeli oynayacağız.
Rütbeli mi? Bende mi? Sende.
Tamam, bende doğru.
Nasıl oluyor o iş? Arkadaşlar bir dakika, sorun çıktı.
Aç. Evet de basıyorum, olmuyor da. Arkadaşlar bir şey de oldu.
Sen de oluyor. Benim internetim şey oldu.
Ömer o zaman dur. Heh, tamam şimdi oldu arkadaşlar.
Tamam. Ben şey yapayım. Neyse arkadaşlar, bugün
Ne yapıyoruz?
Rütbeli
PUBG'de rütbeli atıyoruz seviye atlamak için. Niye dondu?
Ben bugün 30 atacağım. Diyor ki yeni avcı ile olan birlik 6 yükseldi.
6 yükseldi.
Sen de Misa Hamza ile neyse.
Arkadaşlar bu arada benim kuzenimin takımları Misa ya, o yüzden adını koydum. Yani onlar geçen sene şampiyon olmuştu. Siz bilmeyen.
Zaten siz de bunu iyi biliyorsunuz. Ay, yeni avcı ben öylesine koydum. Yeni geldim ve yeni avcıyım. Avcıyım ben. İnsanları böyle avcılıyorum. Hemen kar 98 buzumuzu alalım.
Arkadaşlar içeride biraz kuzenim geldi de biraz kızgınlar, kavga ediyorlar o yüzden.
Benim oyunum valla bir şey oldu ha.
Arkadaşlar Ömer bildiği hileleri bazen gösterebilir, bildiklerini gösteremez. Bildiklerini gösterebilir, bilmediklerini gösteremez. Ömer sen hile biliyor musun? Şu an oyunda var olan.
Şu an bu oyunda var olan bir hile yok. Çünkü burası rütbeli. Burayı bir kişi tasarladı hilesiz. Sesinin şeyini sen kapalı, tamam. Ben de kapalı.
Evet arkadaşlar Ömer sesini açmıştı ya takımda o yüzden. Ömer sen yeni mi çıkıyorsun? Arkadaşlar kardeşim kuzenime falan böyle kavga ediyorlar da annem ayırmaya çalışıyor. Yani karman karışık bir olay. Ömer takipten çık. Lan takipten çık dedik, atladık, atla mı dedik.
Sen beni izle.
Ömer şu an değişik değişik hareketler yapıyor. Ne yapıyor, Pollyanna mı? Ömer.
Bilmem. Pollyanna. Yasyana Pollyanna.
Tamam.
Buranın adı nece geçiyor biliyor musun?
Ne?
Yasyana Okulu.
Ya
Şurası Yasyana Okulu. Şurası Yasyana hapishane şeyi hastanesi. Şurası cami gibi bir şey. Şuraya buraların hepsi de ev. Şurası çift katlı ev oluyor. Her şeyi söyledim. Tabii göremediniz arkadaşlar siz.
Ömer hatırlamadım, bir daha söyler misin?
Tam boş ver, bir şey olmaz. Hatırlamaz. Arkadaşlar duydu.
Aynen. Şaka yaptım zaten, hatırlıyorum da yani çok hatırlamıyorum. Allah'ın. Kim bomba attı?
Bilmem.
Biri bana ateş etti, çok fena canım gitti. Ömer sen yapıyorsun.
Canım gitti diyor. Sıfır canı gitmemiş.
Ya Ömer yapma. Silah buldum.
Senin niye öyle gözüküyor grafiklerinle benim kötü gözüküyor? Çünkü ne biliyor musun? Bak gel. Şuradan giriyorsun buralara, hasar değil. Toplam nişanga. Yok bu değil. Bu değil. Grafik. Klasik. Gerçek. Niye olmadı? Şöyle kapatıp açmam lazım.
Dur ben de yapayım.
Sen zaten öyle.
Grafikler.
Dur bakayım sen hangisini yapmışsın? Dur.
Ben klasiği yapmışım.
Tamam böyle bir şey olmaz. Sen klasik çok iyi. Sen klasik mi yapmışsın? Grafik. Uygula. Hiçbir şey olmuyor.
Ömer tabletin sorunu bu.
Dur bekle dur dur. Grafik. Yumuşak. Uygula.
Yine olmadı.
Tamam. Yiğit bana bunu aç dedi bak.
Hangisi?
Emre versen bana. Seni oyunu öyle bir şey çevireceğim ki. İnşallah vardır sende arkadaşlar. Şu an bir şey yapıyorum. Siz de bak bunu ben size kendi videomda göstermiştim arkadaşlar.
Evet, Ömer'in kanalına giderek oradan izleyebilirsiniz.
Buradan da izleyin. Nasıl ya? Oha. Sen efsane oynuyorsun zaten. Senin açık Hamza. Senin yanına adam gelince böyle bir şeyler gözüküyor mu halkalar yanında?
Evet. Adamın geldiği ayaklarla mermileri gözüküyor.
Adamsın. Sen onu biliyor muydun?
Evet. En başından beri öyleydi zaten.
Abo. Dünyanın en iyi oynamış şeyiydi o.
Adamlar mesela sağdan geliyor ya, sağdan ayak izleri gözüküyor.
Evet.
Turunculu.
Sen biliyor musun? Vay be, sen biliyor musun? Ben kimsenin bilmediğini sanıyorum. Şu an arkadaşlar öyle dolaşıyoruz. Ben 29, Hamza 24, 25 falan. Kaçsın Hamza?
Şu an 25'im.
İyi. Bunu kazanırsak belki 20, sen 26 olursun, ben de 30 olabilirim belki. Kazanamazsak
Ömer buradan buraya atlayabilir miyim? Şuraya atlayacağım.
atlayabilirsin. Oradan ama buraya atlayamazsın.
Atlayabilirim.
Atlarım, ben de atlarım. Tutmaya basarsan atlarsın.
Ömer ben binadan binaya atlıyorum.
Aferin. Ben de geleyim mi yanına?
Alım. Alım.
Bak geldim yanına.
Merhabalar. Adam da yok, hiçbir şey yok.
Ben buraya.
Bak Ömer adam geldiğinde görürsün bak. Adam geldiğinde benim ekranıma bakarsın.
Bende de kanka ay.
Arkadaşlar dikiz ayarlarını bilmeyen varsa hemen göstereyim isterseniz.
Sende dikiz var mı?
Bende dikiz var.
Nerede bakayım göster. Aç kapa.
Sen de dikiz. He, bak bende de var. Sen arkadaşlar bir göster dikizin ne olduğunu.
Arkadaşlar dikiz böyle mesela duvarın bak şöyle şöyle bir şey dikiz.
Ben de göstereyim, gel. Bak arkadaşlar dikiz. Bak beni göster kameradan. Bak arkadaşlar dikizde şöyle bir hareket, şöyle bir hareket, şöyle otururken tak diye vurma yapabilirsiniz.
Evet, dikizler nasıl açılıyordu gösterelim hemen.
Size bağlı. Ben göstereyim sana.
Bak dikiz ayarları diyor.
Aç.
Burada kapalıysa
Şimdi çık şeyden. Çık şimdi çık.
kapalıysa bak çıktık arkadaşlar, dikiz ayarları kapalı oldu.
Bak gitti.
Şimdi geliyoruz buradan direkt kontrollerden aşağı iniyoruz.
Aç.
Dikiz ayarlarını aç diyoruz ve dikiz ayarları geliyor.
Aç. Aç. Onu yerlerine değiştirsen sen.
Gördüğünüz gibi.
Göz atmayı biliyor musun? Sende var mı? Var.
Nerede göz atma?
Şu ya. Böyle yaparken tavuk böyle arkadan vurabiliyorum. Ama çok hızlı şeye gerek. Hadi adamlar var gel. Doğru düzgün. Aa, ben şu adama şaka yapacağım.
Ya ben yapayım Ömer. Benim silahım yok.
Benim de yok. Bir taramalı var.
Benim de yok.
Taramalı diyorum ya.
Tamam Ömer, senin taramalın varsa benim elimde tabanca var.
Aa, bir dakika. Bir dakika dur.
O da 36 mermilik.
Şu hileydi ama.
Ömer sana vurmuyorum ben.
Aa.
Çık. Aa, benimki niye ters, seninki düz?
Aa. Oha. Tablet öyle diye mi oluyor? Yok.
Ne alaka?
Aynı yerde o.
Ömer ne alaka?
Her oyuncu da değişik.
Allah Allah. Ömer senin görüntün Granny'deki eve benziyor. Dur ben yakıt ve batarya şeyi alayım da benzin bitince doldururum.
Ha. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Geldi ya. Adam.
O aldım.
Ya tam mermi de bende. Mermi de bende.
Yo benim 120 mermim var.
Ya ben oyun ya ben geldim ya. Ben kast. O kadar kartı boşuna harcadım.
<laughs>
Git ya. Silahım yok ya.
Tamam Ömer, ben sana tabancayı veririm. <laughs> Tamam tamam. Gel tamam ve gel veriyorum. Gel gel.
Bırak istemez.
Ömer gel.
Ben adama bıçakla dalayım bari.
Kanka gel ya.
Anan adama bak.
Adam nerede? Aferin.
Adam da gerçek adam he.
Ronaldo. <laughs>
Benim bunlar lootlar.
Bak Ömer görüyor musun? Az önce bak turuncu şey çıktı.
Ben tamam.
Aha bak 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 adam geliyor Ömer, adam geliyor.
Dur dur dur. Alırsın sen ya.
Bak gördün mü, turuncu halka çıkıyor. Ömer bak tabletime bak, tabletime bak, tabletime bak.
Görüyorum görüyorum.
Gördün mü?
Ha sen de o loot'u al, bende şey var. M416 en iyisi.
Aa,
Ne? İşte gülme komşuna gelir başına. Belki sen giderdin oraya.
ben güldüm mü?
Gülmedim. Öyle güldün ya. <laughs> Yaptın ya.
Aha M1 M1 bu ne lan? Oo 160 mermilik.
M20. Ama kanka çok kötü, tek tek sıkıyor.
Yo.
Öyle sıkıyor.
<gasps> Ne buldun, ne buldun? Tuzlu balık roketini bana ver.
Niyeymiş her şeyi sana veriyorum?
Tamam ben sana şeyi vereyim.
Neyi?
Tabanca.
Ne alaka?
Tamam bunu veriyorum. Elimdekini veriyorum.
O ne? Yok benim silahlarım daha iyi.
Tamam bunu veriyorum.
Ne yok? O da en kötüsü kankasının şu an elindekinin.
Uf, hepsini de almış. Aa düdük. Düdük. Düdük ver.
Dedik sende var bir tane.
Yo ben düdük. Aa varmış.
Tümünü bırak değil, kullanacaksın. Abi 2 dakika oldu, ben 2 tane Hamza bir tane adam öldürdü ya. Bir adam bulamadık.
Sen iki tane mi öldürdün?
Evet.
Ne ara?
Siz odana geçer misiniz anne?
Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz Hamza?
Bilmem. Arkadaşlar annem vardı da o yüzden şey yaptık.
Ben şöyle yapmıyorum. Hemen videoyu kapatıp yenisini çekiyorum.
Ben şöyle uğraşamam. Arkadaşlar şu Erangel bitene kadar oyun videomuz devam edecek.
Araba var. Ben gidip alıyorum, sen burada bekle beni.
Ömer bana niye vermiyorsun? Ben de tuzlu balık roketi istiyorum. Ömer nereye gittin? Tamam ben alırım o zaman. Aa araba oradaymış. Ömer <coughs> oradaki arabayı nasıl gördün lan sen?
Görürüm ben oradan. Dürbün kanka, dürbün var ya bizim hayatta.
Ha. Hayat gülünce çok güzel o kapkara.
Güzel mi? Şemsiye.
Ya Ömer bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Tamam, sen de ben sana bulurum, gel. Dur şöyle döneceğim şuradan.
Ama seninki 6 mermilik. Ya seninki 5 mermilik.
Ney?
Tuzlu balık roketi.
Gel bin. Ben sana bulurum.
Ama bana aynı mermilik, aynı mermilik bu.
Sen bunu ister misin?
Arkadaşlar ikide bir girip çıkıyorlar yahu.
Kimdi Hamza? Ben alana gidiyorum bir dakika.
Baba.
Baban mı?
He. Kim olacak?
Hmm.
Erkek. Bir de büyük. Kim olacak başka? Abim mi?
Evet, abim var mı senin? Var.
Yok. Var da uzakta yani. Üvey abim değil yani. Öz abim değil.
Ne?
Kuzey yani. Üvey abim gibi bir şey yani.
O annen doğurmadı mı?
Ah.
Ne alaka oğlum, bir dakika. O zaman nasıl? Ne oluyor? Araba sıkıştı. Arkadaşlar biz yemeğe gideceğiz.
Hayır hayır, daha gitmeyeceğiz. Şunu bitirelim öyle dedik.
Ha, tamam. Araba nasıl oraya sıkışmayı becerdi Hamza?
Senin yüzünden. Evet arkadaşlar, Ömer'in gerizekalı yüzünden.
Ömer.
Tamam tamam, şaka şaka. Aa!
Af, araba patladı, gel ya gidiyoruz.
Ben arabanın içinde patlayacağım. Aa, alan geliyor.
Tabii ki de.
Beni bırakıp gidiyorsun ha.
Ay, araba alıp geleceğim.
Öyle olsun.
O zaman
Ömer sen neredesin Ömer? Ömer sen çok geridesin bu arada.
ne?
155 kilometre gerimdesin. Ay, önümdeymişsin pardon.
Şunu basmam lazım kendime iyileştirmek için. Uf, basıyorum balığı.
Ömer sıçtı.
Oha, canım fulledi.
Ben de acil. Bunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu, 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 bunu.
Hamza, Hamza geliyor, adamlar geliyor.
Kanka bir git.
Ölme.
Geçtim.
Nerede onlar? Sen kendine iyi bak Hamza.
Tamam.
Şunları ben öldürüp geliyorum. Aslında yanıma doğru gel.
Ömer geliyorum hemen oraya. Yardıma ihtiyaç var mı?
Var tabii ki de, bunlar gerçek adama benziyor.
Ömer gerçek adamdan başka ne olacak? Rütbeli oynuyoruz.
Gerçek adam bunlar.
Kanka nasıl kayılıyor ya? Geldim. Yakındayım. Ömer gördün mü beni? Geliyorum, az kaldı. Ben seni mi çağırdım? Başka birisini çağırdım.
Hamza önünde adam. Hamza vur.
Kanka bir çık ya.
Ya Hamza vur ya. Kaç Hamza kaç.
Hayır.
Hayır. İyi oynadık ya.
Kanka nasıl ölmedi ya? Neredeyse iki kere kafadan sıktım. Nasıl ölmedi?
Yani onlar mumya ya. Kesin hilecidir. Onlar mumya. Yine VIP benim ya. Kaç? 2. Sen?
Ben bir.
1. Onu alsaydın ölseydin belki ikimiz de aynı olacaktık.
MVP yine avcı. Başka kim olabilir ki?
29'um ben. Sen de 29.
Nagis kim oğlum? Heh.
Bakalım kaçsın.
Sen 29 sen ben hiç hatırlamamışımdır.
Arkadaşlar biz burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.